Merhaba kardeşlerim. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Daha önceki videomda Word'de sayfa kenarlığı nasıl eklenir bunu anlatmıştım. Ama gelen yorumlar üzerine Word'de her sayfaya ya da işte istediğimiz bölümlere farklı sayfa kenarlıkları verebilir miyiz diye bu şekilde geri dönüşler oldu. Böyle bir şeye hiç ihtiyacım olmamıştı ama şöyle bir baktığımda aslında çok mümkün görünmüyordu. Ama biraz inceleme yaptığımda Word bu konuda bize açık bir kapı bırakmış. Biz de inşallah şimdi bu kapıdan içeriye girmeye çalışacağız. Yani örnek veriyorum, bizim bugün işte ekranımda görmüş olduğunuz gibi 6 sayfalık bir metnimiz var. İstediğiniz sayfaya istediğiniz kenarlığı verebiliyorsunuz. Bugün bunu öğreneceğiz. Hazırsak başlıyoruz. Haydi buyurun bakalım. Şimdi daha önceden bir sayfam var hazır. İsterseniz de en baştan da yapabilirsiniz. Bunun çok bir önemi yok. Ama sizlere burada acizane tavsiyem sayfa kenarlıklarını her zaman en son vermeniz. Neden diye sorarsanız önce sayfanın içi tasarlanır, her şey biter. Süsleme kısmı en sona bırakılır. Sizlere bu şekilde bir tavsiyem var. Şimdi sizin ekranı daha iyi görebilmeniz için aşağıya doğru gideceğim tabii tek tek böyle ama daha iyi görmek için şu şekilde görünümü değiştireceğim. Bunu da öğrenmiş oluruz. Görünüm kısmından şuradan birden çok sayfa dediğiniz zaman ekrana sayfaları sığdırmaya çalışacaktır. Burada bakın benim belirlediğim 4 tane konu başlığım var. İşte bakın burada karakter eğitimi olsun. Kırmızı ile belirledim özellikle. Ondan sonra zamanın kıymetini bilmek. Ondan sonra vatanseverlik ve cesaret var. Sonra da çevre temizliği geliyor. Bu şekilde belirlemiş olduğum 4 tane konum var. Şimdi bu 4 tane konu için, yani bunların sayfaları için farklı sayfa kenarlıkları vermek istiyorum. Konuya göre bir sayfa kenarlığı gibi de düşünebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi önce sayfa kenarlığı vermek için tasarım kısmından sayfa kenarlıklarını açmamız gerekiyor. İşte burada uygulama yeri olarak işte tüm belge var. Hepsine uygular geçer. Yani hiçbir sayfa ayırt etmez. Bu bölüm kısmı var. Asıl bizi ilgilendiren burası. Yalnızca ilk sayfa derseniz birinci sayfa verir, diğerlerine vermez. Bu bölüm derseniz de ilk sayfa dışında tüm sayfaları yine aynı şekilde sayfa kenarlığı verebilirsiniz. Bunlardan bizi ilgilendiren bu bölüm kısmı olacaktır. Şimdi Şöyle söyleyelim. Mesela birincisiyle başlayalım. Şurada ben karakter eğitimi için bir sayfa kenarlığı vermek istiyorum. Hemen tasarımlardan sayfa kenarlıklarına girdim. Buralardan biliyorsunuz daha önce de anlatmıştım. Çizgi stillerimiz var. Bunları verebiliriz. Ya da resimler kısmından farklı resimler verebiliriz. Kalp olsun mesela. Tüm belgeye diyor bakın bu şekilde. Biz ne diyelim? Bu bölüme diyelim. Bu bölümü işaretliyoruz buradan ve tamama bastık. Şimdi görmüş olduğunuz üzere tümüne yaptı. Bu konuda bir sıkıntı yok. Şimdi bizim sayfayı bölümlere ayırmamız gerekiyor. Bakıyorum benim bu karakter eğitimim nerede bitiyor? Şurada bitiyor bakın. Yani 3. sayfada bitiyor. Ekranın sol alt köşesinde bulunduğunuz sayfanın sayısı ve toplam sayfa sayısını buradan görebilirsiniz. Şimdi benim 3. sayfadan itibaren bu bölümü bitirip yeni bölüm açmam gerekiyor. Ne yaptım? Sayfanın en sonuna tıkladım. İmlecim burada. Sayfa düzeni sekmesinden kesmelere geliyorum. Kesmeler genel olarak şu mantıktadır. Bir sayfayı, sütunu ya da bir bölümü bitirip yeni bir sayfa, sütun, bölüm açmak için kullanılır. Biz de buradan sonraki sayfa diyeceğiz bakın. Açıklamasında zaten yazıyor. Bölüm sonu ekle ve yeni bölüm bir sonraki sayfada başlat. Aradığımda bu zaten. Tıkladım buna. Bakın hemen buradan imleci aldı. 4. sayfanın başına götürdü. Şöyle bir şey var. Giriş sekmesinde şurada bakın göster gizle diye bir seçenek var. Buraya bastığınızda nerelerde paragraf başlamış, bitmiş, nerelere bölüm sonu eklediniz bunları görebiliyorsunuz. Bakın şurada işaret var. Burası bölüm sonu demektir. Şurada bir boşluk ekledi kendisi aşağı atınca bunu delete ya da backspace ile silebilirsiniz. Şimdi burada yeni bir bölüm başladı artık. Şimdi buraya geliyorum bakın. Zamanın kıymeti kısmındayım. Sayfa tasarımdan sayfa kenarlıklarına geldim. Zamanın kıymeti ile ilgili buradan farklı bir şey seçelim. Zamanın kıymeti yıldızlar olsun hadi. Şu yıldızları seçiyorum. Daha sonra şurayı açıp yine bu bölüm diyorum. Zamanın kıymeti olan bölüm. Seçtim ve tamam dedim. Görmüş olduğunuz üzere üsttekileri değiştirmedi bakın. Çünkü bu bölüm ayrıydı. Ne yaptık? Zamanın kıymeti kısmını da yaptık. Tabi yine hepsi oldu. Şimdi bölüm bölüm ayırınca bunu daha iyi anlayacağız. Şimdi <clears throat> burada bakın bu bölümün benim burada bittiği için şuraya geliyorum. Buraya geldim. İsterseniz şunları şuralardan kaldırabilirsiniz tekrar ama şimdilik bana lazım. Nerede ne yaptım görmek istiyorum çünkü. Yine sayfa düzenine geldim. Kesmelerden buraya ne atıyorum? Sonraki sayfa atıyorum. Vatanseverliği ne yaptı? Diğer sayfaya yani yeni bir bölüme taşıdı. Şu boşluğu silebilirsiniz. Hemen vatanseverlikle ilgili bir sayfa kenarlığı da ekleyelim.
Buradan düz bir çizgi de ekleyebilirsiniz. Buradan farklı farklı stiller var. Daha önce anlatmıştık zaten. Şuradan kırmızı bir çerçeve ekleyeyim isterseniz. Gölgeli, kalın olsun, belirgin. Şöyle olsun. Bir de altta var. Buna bir bakalım. Evet, bu da olabilir. Renk kalın olsun. Bir de kırmızı yapalım isterseniz. Şöyle koyu kırmızı olsun. Bunu da ne diyorum yine? Bu bölüm diyorum. Tamam diyorum. Şu şekilde. Bakın ne yaptı? Zamanın kıymeti yıldızlı olarak kaldı. Vatanseverlik ve cesaret kırmızı çerçeve oldu ve diğerinde yaptı. Şimdi diğerine bakıyorum. Çevre temizliği lazım bana. İster bunun başına gelin, isterseniz bunun sonuna. Aynı şeydir. Sayfa düzeninden, kesmelerden hemen buraya sonraki sayfaya attık. Çevre temizliğini buraya aldık. Şu boşlukları silebilirsiniz yine. Sildim. Çevre temizliği için de yine tasarımlardan, sayfa kenarlıklarından bakalım burada çevre ile ilgili ağaçlar olsun mesela. Ne diyoruz yine? Bu bölüm dedik. Tamama bastık ve çevre temizliğimiz için de bakın yine ağaçları eklemiş olduk. Buyurun, zaten çevre temizliğim bu sayfada da devam ediyor. Ve böylelikle ne yapmış oldum bakın. Görmüş olduğunuz üzere istediğim sayfalar için ya da istediğim bölümler için istediğim gibi bir sayfa kenarlığı ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Normalde baktığınızda aslında bu çok mümkün görünmüyor Word'de. Ama birazcık işin detaylarına girdiğiniz zaman, birazcık emek verdiğinizde, uğraştığınızda bunların da yapıldığını görebiliyorsunuz. Hemen şuradan giriş kısmından şunu kapatalım. Bunu kapattık ve sayfalarımızı şöyle tekrar kontrol ettiğimizde istediğimiz gibi olduğunu görebiliyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.